Şubat'ta Osmanlıca yazan, Arapçadan kağıt bulsa suç. Ve suç, evlerimiz dolu elhamdülillah. Yani rahat rahat evinde yatabileceksin. Teheccüdüne kalkabileceksin. Gece Kur'an'ını okuyabileceksin. Polis mi basacak, jandarma mı gelecek diye korkmayacaksın. Çocuğuna da elifbasını, Kur'an'ını, mushafını öğretebileceksin. Sakalını uzatabileceksin, sarığını sarabileceksin. Cemaatle namaza gelebileceksin. Oturup camide, mescitte cemaatle zikir yapabileceksin. Şu anda o imkanlar var mı? Var. Var ama gevşeklik arttı. Cemaat azaldı. Cemaatle namaza iştirak azaldı. İlim meclisine iştirak azaldı. Rahatlık yine battı. Yine korkuyorum ki bu tersine dönüp bir korku ortamı meydana getirebilir Mevla. Çünkü neden? Kıymetini bilinmeyen nimeti elden alırım buyuruyor.